Evet arkadaşlar. Az önce yolladım o videoda. Bunu almıştık. Sesle kıstım burada. Ya bunun bunun pliskonu burada bak, okun üzerinde. Tam da burada. Üç tane oldu. Bir açayım sesi. Ha. Bakın. Bu bende vardı ama bunun cadılığı harfi gelmiş. Bunu da alayım dedim. Aldım. Ondan sonra da Titan kameraman şeyi aldım. Kostümü çok güzel. Hatta çekici de var. Bir tane sürpriz atom bombam var. Evet. Evet. Az önceki videoda bunu almıştık. Bu da bayağı güzeldi yani. Bunu aldım ben. Evet. Lider. Ben bunu almayı düşünüyorum açıkçası. Üstünde bineyim. Yani zaten bu bende var. Evet. Bunun orijinal hali de var. Ben bunu almayı düşünüyorum açıkçası. O zaman hadi videomuza başladık. Bu da arkadaşlar e, Titan şeyi aldık. E, kamerama. Zaten videoda gördüğünüz ilk partta. Bak part üç Brookhaven e, bir de tuvaletler. Part üçü şeyde yayınlamamı düşünüyorum. Aa dur, boss. Boss geldi. Evet. Boss'un da için geçecek. Eee Aa. Hmm. Ha, anladım.
Hmm, bunu alacağım, bunu. Oo. Arkadaşlar. Adamsınız, kralsınız hepiniz için. Ben videoyu dışında yaparım. Bak. Arkadaşlar lan! Ne yaptın köpek? İki saniye. ellinci bölümdeyiz. Hadi o tuvaletin içinden de çık. Arkadaşlar sizi özledim valla. Hadi bakalım. Aman dur lan. Hayır. Hayır lan. Lan biz kaçıncı bölümdeydik? otuz muydu lan? Bir şey değil mi? otuz olabilir bak. Ya da ya da on. Ya da yirmi. <laughs> Neyse neyse. Benim beynim yandı. Son bulusu da iyi. E neredesin? He. Alacağım ulan. Alacağım mı? Oğlum alacağım abi lan. İçime doğmuş. Allah. He. Pliskonun bitmesine çok dakika kaldı. Hadi bay bay. Aslında düşündüm de biraz da konuşsak sizinle. Yalnız öyle bir dakika oldu ki. Yani size öyle bir söylüyorum. Öyle bir dakika oldu. Söyleyemem. <laughs> Ne? İşte geldim dostum. Evet arkadaşlar. Siz herhalde Skibidi'leri seviyorsunuz. Ben sevmem ama ben kameramanları severim. Kalam kameramanlar en sevdiğim ekiptir. Burada e, gizem gizemle koyduğum videoların gizem teori videomda teorim gerçek olabilir. Evrenin teorisi gerçek tutulabilir ama zamanla anlıyoruz bunu. Ulan senden var bende he. Ağlasın da.
Bu da arkadaşlar e, zamanla yani çok gün geçerse, hafta geçerse bilin ki zaman zaman bükülmesi olur. Aynı zaman bak hani hani Da Fok'ta haftaya video attı ya. He, o video e, oradaki bilim adamı Skibidi Toilet şey yaptı. E, haftalar bugünden gelmiş ve haftada kameramanlar size garip gelebilir ama mantıklı. Zamanla kaç hafta geçerse o haftada bir şey olur. Yüzde ihtimali var. Lan? Ha sonunda da ya hafta olduğu zaman da haftada bir video şey da bu ve ondan sonra da şey olur. Ee, bugün de de attıysa da eğer hangi haftada atıyorsa zaman bükülme olur. Yani bunu kafanıza takın. <clears throat> Aynı zaman e, Skibidi Toilet bölüm neyse oldu. Bölüm altmış kaçtı lan? iki bölüm altmış iki bölüm altmış üç zaman bükülme oldu biraz. Çünkü çok zaman geçti. Bir sürü de hafta da geçti. Çok iyi. Olabilir bunlar. Ya normal olsun değil mi? Oğlum lan sen çok olmuşsun lan. Sevgilim ya belli olmaz. Ben bu var ya, ben bunu altı tane Bomba attı. Ne güzel bombası. Çekil. Lan yardım etsene lan. Bak lan. Kralım. E ben ölürsem ne olur? Ha. Ha, zaman bükülmesi olacak. Gelin yüzünüze bakayım. İyi de ben bunu. Lan hayırdır lan sana, sana hayırdır lan. Sana hayırdır lan. Ha tamam, öldü. Hmm, anladım. Burada Skibidiler niye intikam almak istiyor? Bu savaş niye başladı? Çünkü ilk Skibidi öldü diye savaş başlattılar. İlk Skibidi öldü, öldüren kişi de bir kameramandı. Herhalde artık kameramanları düşman oldukları için tüm G-Man ve ekibi artık bizi yok ederler. Ya artık çok güçlüler. Olabilir de lan. Dur. Ben burayı kesim arkadaşlar. Arkadaşlar bizim alacağımız kişi geldi lan. O benim alacağım kişi geldi. Oha lan bu çok güçlü. Lan kaç. Kaç lan. Oğlum benim avradımı sıçıyor. Lan sen kimsin? Bunu ekranına. Lan ekranına. Lan oğlum sen nasıl? Oha. Arkadaşlar. Gel lan bu. Arkadaş, arkadaşlar ben bunu ağzı burnunu kırayım. Gelim. Hadi bay bay. Anam. Arkadaşlar. Öldük. Hayır. Hayır. Hayır.
Ben aldım ben şeyleri çıkarttım. Çok çok güzel oldum. Oha lan on tane yirmi. Oo. Ay nükleer bomba çıktı. Başka ne çıktı? Hmm, başka. Nükleer bomba kaç? Aa. Aa on tane daha da. Aldım. Aa, on tane. Altı kalama. Beş tane aldım. Beş taneden de bir bok çıkmadı. Bitti. Alamayacağız en iyisi. Arkadaşlar canım sıkıldı. Ulan bu çok mu zordu bile? Bunları almayacağım. Arkadaşlar bir tane bir atom bomba çıktı. Ay. Abi canım sıkıldı. Ama şeyden ne alsın şundan? Almayayım ya. Oy. Ama arkadaşlar ben biraz kaslıyım. Sıkıldım artık ha. Bay bay. Arkadaşlar ölelim hemen. Yes! Aldık. O zaman arkadaşlar iki tane atom bombam var. Birini, birini benim kafama atıyorum. Kafama attım. Hadi bay bay.